Puti, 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 puti. Puti, puti, puti.
Beren, ne yapıyorsun?
Resim yapacağım.
Resim mi?
Evet.
Sen nasıl yetiştin oraya? Temizleyecek mi orayı?
Yok.
Neden? Şımarık seni. Sen yaramaz mısın? Hayır, hayır, hayır. Kızım kopardın ya. Şeref seni. Hey.
Seviyorum.
Temiz sil, tamam mı? Şşt. Bereniko. Ne resmi yaptın? Ne resmi yaptın?
Bir şey.
Pıtırcık.
Temizledim.
Aferin kızım.
Çok güzel oldu. Çok güzeldi anne.
Tertemiz sil bakayım. Aferin fıstığıma. Tertemiz yap orayı, tamam mı?
Suyu sabun değil.
Aferin fıstığıma.
Suya koyuyoruz. Anne, bir tane bez versen. Bez sayayım.
Al şunu da temizle. Miyav miyav.
Ya mama.
<laughs> Isırma kızım, dişin acıyacak.
Bak çok güzel oldu.
Tamam, üstleri de sil, üstleri.
Sabun diye biraz az oldu.
Aferin kızıma.
Ne? Bunu da öldürdük. Soya sabunu.
Evet. Meow meow meow.
Bak.
Tertemiz oldu.
Size ayayım bir tane. Biraz keseceğiz bıçak ya. Hı? Oldu.
Oydu.
Şimdi güzel şey yapayım. Abi sen çıkmadı ki.
Çıktı çıktı.
Güzel ben de.
Güzel oldu.
Biraz keseyim bıçak ya.
<laughs> O cız ama hayır.
Biraz keseyim.
Kızım neyi keseceksin? Ver makası bana.
Yamazlık yap.
Yamazlık yap.
Güzel şey.